Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden e, ilk sorumuza başlayalım deneme sınavına. Orta Asya'daki Yüeçilerin isteklerine karşı benden ne istedinizse verdim. Çünkü onlar benim malımdı. Ama bu toprak benim değil milletimindir söyleminde bulunan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? E, değerli arkadaşlar, e, Metehan biliyorsunuz ki vatan sevgisinden ilk bahseden kişidir. İlk Türk hükümdarıdır. E, toprak, vatan, millet sevgisine sahip olduğunu ne yapar bize? E, bu sözü gösteriyor. E, cevabımız Asya Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan e, cevabımız Metehan olmuş olacaktır. Geldik ikinci sorumuza. Korkusuz fedailer yetiştiren ve Alamut Kalesi'ni karargah olarak kullanan tarikat aşağıdaki Türk İslam devletlerinden hangisinin yıkılmasında etkili olmuştur diye sorduk. Biliyorsunuz ki bu kişi kimdir? Hasan Sabbah'tır. E, ve e, Hasan Sabbah ve onun kurduğu batini yani haşhaşilik e, tarikatı e, Vezir Nizam-ı Mülk başta olmak üzere, e, Melikşah başta olmak üzere birçok devlet adamını ne yaptı? Ne yaptılar bunlar? Suikastler düzenledi ve bu durumda Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında e, ana etken olmuş oldu. E, burada cevabımız Büyük Selçuklu Devleti olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. Aşağıdaki kavramlardan hangisi ahilik ile, e, ile ilişkilendirilemez diye sormuş. E, bakıldığı zaman Fütüvvetname neydi? Ahi teşkilatına üye olanların uymak zorunda olduğu kuralları içeriyordu. Letaif-i Hikmet ise ahiliğin kurucusu olan Ahi Evran'ın yazdığı eserdi. Yiğitbaşı e, ve Kethüda neydi? Bu da Ahi teşkilatının işleyişinde etkili olan iki tane görevliydi. E, burada cevabımız Meliküs Sevahil olacaktır. Meliküs Sevahil neydi peki? Anadolu Selçuklu Devleti'nde donanma komutanına verilen isimdi. Sevahil sahil. Oradan aklınıza gelebilir. Geldik dördüncü soruya. Bakalım ne sormuş? Osmanlı kuruluş döneminde meydana gelen bu gelişmelerin yaşandığı dönemler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak gruplandırılmıştır diye sormuş bizlere. Bakıldığı zaman Gelibolu Tersanesi'nin kurulmasını vermiş, Çirmen Savaşı'nın yapılmasını vermiş ve İznik'in fethini vermiş bizlere. Gelibolu Tersanesi'nin kurulması birinci Beyazıt döneminde değerli arkadaşlar, direkt cevabımız çıktı. Ee, Çirmen Savaşı birinci Murat döneminde yapılmıştır. İznik ise Orhan Bey döneminde alınmıştır değerli arkadaşlar. Geldik beşinci soruya.
Bakalım beşinci soru bize ne diyor? on altıncı yüzyılda teamüller gereği sadrazam olması gerekirken sadrazam yapılmayıp Mısır'a vali olarak atanan, Mısır'a gittiğinde ise bu durumu hazmedemediğinden büyük bir isyan çıkaran devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bizlere. Bu kişi kimdir? Bakıldığı zaman Ahmet Paşa'dır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Ahmet Paşa olacaktır. Canberdi Gazali kimdi? Memlük Devleti'ni yeniden kurmak için Suriye çevresinde isyan çıkaran kişiydi. Abaza Mehmet Paşa kimdi? Abaza Mehmet Paşa ve Vardar Ali Paşalar on yedinci yüzyılda önemli eyalet isyanlarını çıkaran kişilerdi. Kavalalı Mehmet Ali Paşa ise on dokuzuncu yüzyıldaki Mısır valisidir. Ee, arkadaşlar burada cevabımız Ahmet Paşa oldu. Geldik altıncı soruya. Yukarıdaki makamlardan hangilerinin Orhan Bey döneminde oluşturulduğu ileri sürülebilir demiş bize. Vezirlik, vezir-i azamlık, defterdarlık ve kazaskerliği vermiş. Vezirlik makamı değerli arkadaşlar Orhan Bey dönemindedir. Vezir-i azamlık, defterdarlık ve kazaskerlik makamları ise bunların üçü de birinci Murat döneminde e, kurulmuştur. E, burada cevabımız yalnız bir olacaktır. Bize Orhan Bey'i sormuş. Geldik bir diğer soruya. Aşağıdaki kavramlardan hangisinin Osmanlı toprak sistemi ile ilişkili olduğu söylenemez demiş. Mevat neydi? Verimsiz çorak topraklardı. Arpalık nedir? Arpalık devlet memurlarına emeklilik döneminde verilen topraklardı. Metruk toprak ise terk edilmiş topraklardı. Malikane nedir? Devlete üstün hizmette bulunanlara verilen topraklardı. Tağşiş ise paranın değerinin düşürülmesidir. Toprak sistemiyle ilişkili değildir. O yüzden cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Geldik sekize. Osmanlı Devleti'nde mahkemelerinden hangileri ilk kez Tanzimat döneminde kurulmuştur? Tanzimat dönemi neydi? bin sekiz yüz otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı yıllarını kapsıyordu. Yıllar arasını kapsıyordu. Bakın Tanzimat Fermanı demiyoruz. Tanzimat dönemi diyoruz. otuz dokuz yetmiş altı yıllar arasını kapsıyor ve burada arkadaşlar konsolosluk, cemaat mahkemeleri daha önce de kurulmuştu. Yani Tanzimat döneminden önce de vardı ama ilk kez Tanzimat döneminde kurulan mahkeme Nizamiye Mahkemesi'ydi. E, Nizamiye Mahkemeleri hem Müslümanların hem de gayrimüslimlerin davalarına bakan mahkemeydi. Cevabımız yalnız iki olmuş oldu. Geldik dokuza. Aşağıdakilerden hangisinde Osmanlı Devleti'ndeki tımarlı sipahiler ile ilgili doğru bir yargıda bulunulmamıştır demiş bizlere. Genellikle Türklerden oluşuyor arkadaşlar tımarlı sipahiler. Doğrudur. Dirlik sahiplerinin beslemekle yükümlü olduğu askerlerdir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Cebelü adı verilen atlı askerdi. Osmanlı ordusu içindeki en kalabalık askeri birimdir tımarlı sipahiler. Bu bilgimiz de doğrudur. Savaş olmayan dönemlerde bulundukları bölgenin güvenliğini sağlamakla yükümlüdürler. Bu da doğru. Padişah değişikliklerinde Cülüs Bahşi almaktadırlar bilgisi yanlıştır. Cülüs Bahşi'ni Kapıkulu ordusu içindeki askeri birimler alıyor. Yeniçeriler gibi arkadaşlar. E, o yüzden burada cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Tımarlı sipahiler zaten taşrada yer alıyor. E, Yeniçeriler yani Kapıkulu ordusu ise merkezde yer almaktadır. Geldik ona. Anadolu'da sosyal, ekonomik veya siyasi nedenlerle ortaya çıkan aşağıdaki isyanlardan hangisi diğerlerinden daha önce gerçekleşmiştir demiş bizlere. Can Bolatoğlu, Kör Mahmut, Bozoklu Celal, Karayazıcı ve Katırcıoğlu'nu vermiş. E, bakıldığı zaman Can Bolatoğlu, Kör Mahmut, Karayazıcı, Katırcıoğlu isyanları duraklama döneminde yaşanan Celal isyanları arasında yer alır. Ama Bozoklu Celal ise Yavuz Sultan Selim döneminde ortaya çıkan ilk Celali isyandır. Cevabımız C şıkkı Bozoklu Celal oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Yukarıdaki ıslahatların aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde yapıldığı söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman Tulumbacılar Ocağı'nı vermiş, kütüphanelerin oluşturulmasını vermiş ve ilk Türk matbaasının kurulmasını vermiş. E, bu dönem Lale Devri'dir. Lale Devri'nin padişahı da üçüncü Ahmet'tir. E, Lale Devri'nin sadrazamı kimdi? Damat İbrahim Paşa'ydı. Şairi Nedim'di. Minyatürcüsü, nakkaşı kimdi peki? E, bu da Levni'ydi arkadaşlar. Bu dönem önemlidir. E, cevabımız üçüncü Ahmet olacaktır. Geldik on ikiye. Yukarıdaki yerleşim yerlerinden hangilerinin hem Ayastefanos hem de Berlin Anlaşması'na göre Osmanlı sınırları dışında kalmasına karar verilmiştir demiş. E, bu iki anlaşma biliyorsunuz ki doksan üç Harbi yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sonucunda imzalanmıştır. Bakıldığı zaman Kars, Ardahan, Batum bu ikisi de e, değerli arkadaşlar hem Ayastefanos hem de Berlin'de vardır. Osmanlı sınırları dışında kalmıştır. Ama Doğu Beyazıt sadece Ayastefanos'ta kalmıştı. Berlin'de Osmanlı'ya verilmişti. Cevabımız burada bir, iki ve üç olmuş olacak. Geldik on üçüncü soruya. Osmanlı Devleti'nde Balkan Savaşları neticesinde geçerliliğini büyük oranda yitiren fikir akımını e, sormuş soru bizlere. Bu fikir akımı nedir? Osmanlıcılıktır. E, cevabımız A şıkkı olacaktır. Biliyorsunuz ki e, Balkan ulusları üzerindeki milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlıcılık düşüncesi geçerliliğini yitirecektir. E, burada cevabımız A şıkkı olacak. Geldik on dörde.
Birinci Dünya Savaşı başladığı sırada Osmanlı Genelkurmayı'nın başında bulunan İttihat Terakki lideri kimdir diye sormuş. Kimdir bu lider? Enver Paşa'dır değerli arkadaşlar. Cevabımız Enver Paşa olacaktır. E, Talat Paşa kimdi? Talat Paşa Birinci Dünya Savaşı yıllarında Osmanlı hükümetinin başında bulunuyordu. Bakın önemli soru olabilir bu da. E, Cemal Paşa kimdi? İttihat Terakki'nin önde gelen isimlerindendir ve Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal cephesini yönetmiştir. Damat Ferit Paşa kimdir? Birinci Dünya Savaşı'nın bitmesinden sonraki süreçte bir, e, birkaç defa hükümet kuruyor. Milli mücadele karşıtı bir, bir isimdir. Ali Rıza Paşa kimdi? Bu da Sivas Kongresi'nden sonra Osmanlı hükümetini kurmuş ve Amasya görüşmelerinin yapılmasına ortam hazırlamıştır. Geldik on beşinci soruya. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bazı imparatorluklar parçalanmış ve çok sayıda yeni devlet kurulmuştur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kurulan bu devletlere örnek olarak verilemez demiş bizlere. Bunların arasında Letonya, Çekoslovakya, Yugoslavya, Türkiye yer alırken Sırbistan biliyorsunuz ki bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması'nda zaten bağımsızlığını kazanmış ve kurulmuştu. Cevabımız E şıkkı olacak. Milli mücadele döneminde milli sınırlardan bahsedilen ilk gelişme hangisidir? Ee, arkadaşlar milli sınırlardan ilk defa Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiştir. Erzurum Kongresi'nde alınan karar neydi? E, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez kararı bu duruma kanıttır. E, o yüzden cevabımız Erzurum Kongresi olacaktır. on yedideyiz. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne karşı İstanbul hükümetinin doğrudan çıkardığı isyanı sormuş bizlere. E, bu isyanlar kaç taneydi? İki taneydi. Birisi Ahmet Anzavur isyanı, diğeri ise Kuvayi İnzibatiye ya da diğer adıyla Halifelik Ordusu isyanlarıdır. Bu ikisi e, birinci meclis, e, meclise karşı İstanbul hükümetinin doğrudan çıkardığı isyanlardı. E, bakıldığı zaman değerli arkadaşlar burada e, Koçgiri isyanı bizim için önemlidir. Koçgiri isyanı ikinci İnönü döneminde çıkarılan isyandı. on sekize geldik. Anadolu'da Türk ulusunun verdiği milli mücadele birçok sanat ve edebiyat eserine konu olmuş ve bu yolla milli birlik ve dayanışma duygusu gelişmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu eserler arasında gösterilemez demiş. Yaban Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na aittir. Ateşten Gömlek Halide Edip'e aittir. Türk'ün Ateşte İmtihanı yine Halide Edip'e aittir. Esir Şehrinin İnsanları Kemal Tahir'e, Zeytin Dağı ise Falide Rıfkı'ya aittir. E, bu dört eser e, milli mücadele dönemini yansıtırken Zeytin Dağı ise Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal Harekatı ve öncesinde Orta Doğu'daki genel duruma e, ışık tutuyor arkadaşlar. E, o yüzden cevap E şıkkı oldu. Geldik on dokuza.
Kurtuluş Savaşı'nın muharebeler döneminde bazı kentler gösterdikleri fedakarlıklar ve kahramanlıklar sayesinde İstiklal Madalyası ile ödüllendirilmiştir. Buna göre kentlerinden hangileri Atatürk döneminde İstiklal Madalyası almıştır diyor bizlere. İstiklal Madalyası verilen kentler hangileriydi? İnebolu, Maraş, Antep, Urfa'ydı. Peki bunların arasında Atatürk döneminde olanlar hangileriydi? İnebolu bin dokuz yüz yirmi dörtte, Maraş ise bin dokuz yüz yirmi beştedir. Antep ise iki bin sekiz, Urfa ise iki bin on altı idi. Değerli arkadaşlar, burada cevabımız bir iki İnebolu, Maraş olacaktır. Önemli bir soru tarzıdır. Bilmekte fayda vardır. Peki unvanları sorarsa bize Atatürk döneminde arkadaşlar, Atatürk döneminde demek yanlış aslında. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir o zaman arkadaşlar Atatürk dönemi olmuyor. Çünkü Atatürk dönemini bin dokuz yüz yirmi üçte başlatıyoruz otuz sekize kadar. yirmi bir birinci Meclis'in Cumhuriyet'in ilanından önce verdiği arkadaşlar unvandı. Maraş ise bin dokuz yüz yetmiş üçte kahraman unvanı verildi. Urfa'ya ise şanlı unvanı seksen dörtte verildi. Geldik yirmiye. Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası hakkında hangisinin doğruluğu savunulamaz demiş bizlere. Tek dereceli seçim sistemini benimsiyorlar Terakkiperver. Kazım Karabekir başkanlığında kurulmuştur. Partili Cumhurbaşkanlığı modeline karşı çıkmışlardır. Ekonomide liberal yöntemleri benimsemişlerdir ama parti programına bütün Atatürk ilkelerini almamışlardır. Arkadaşlar burada cevabımız nedir? Değişik olacaktır. Parti programında yer alan bu parti dini inançlara saygılıdır ilkesi laiklik karşıtı olduğundan dolayı laiklik yok yani. Diğerleri vardır. Cevabımız değişik oldu. Türkiye'nin ekonomi politikalarını saptamak adına toplanan İzmir İktisat Kongresi'nin başkanlığını kim yapmıştır diye sorulmuş. Arkadaşlar kim yapmıştır? Ee, bakıldığı zaman Kazım Karabekir yapmıştır. Başkanlığını, e, açılış konuşmasını ise Mustafa Kemal yapacaktır arkadaşlar. E, alınan kararlar misak-ı iktisadi olarak da bilinir. Kongrenin temel amacı ise nedir? Milli ve bağımsız bir ekonominin kurulması için alınacak önlemlerin saptanmasıdır. yirmi ikiye geldik. Şapka giyilmesi hakkında kanunun çıkarılmasından önce Mustafa Kemal'in şapkayı ilk olarak tanıttığı yer neresidir diye sormuş bizlere. Neresidir bu yer? Kastamonu'da arkadaşlar. Kastamonu İnebolu gezisi sırasında şapkayı tanıtmıştır Mustafa Kemal. Geldik yirmi üçe. Türkiye'de halkçılık ilkesine yönelik olarak yapılan aşağıdaki inkılaplardan hangisi diğerlerinden daha sonra ortaya çıkmıştır diyor.
bizlere. E, Şapka Kanunu'nun yapılması yirmi beşte, Aşar vergisinin kaldırılması bin dokuz yüz yirmi beşte, kadınlara top-, e, toplumsal hakların verilmesi bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanun'la, Soyadı Kanunu bin dokuz yüz otuz dörtte, Millet Mekteplerinin açılması ise bin dokuz yüz yirmi sekizdedir. Daha sonra dediği için cevap Soyadı Kanunu olacaktır. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üye olmak konusunda olumsuz bir tutum sergilemesinde hangisi etkili olmuştur? Diyor bizlere. E, Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika Başkanı Wilson'un önerileriyle, e, dünya barışını korumak için ne yapıyordu? E, arkadaşlar kuruluyordu. Fakat bu cemiyet İngiltere ve Fransa'nın güdümünde, e, hareket ettiği için ve tarafsızlık ilkesine aykırı hareket ettiği için biz ne yapacağız? Arkadaşlar girme konusunda olumsuz bir tutum sergileyeceğiz. Bu noktada da Türkiye'nin özellikle Musul konusundaki isteklerinin kabul edilmemesi, e, ne yapacaktır? Bu durumu tetikleyecektir. Türkiye'yi, Türkiye'yi zaten kendileri gelip davet edecek daha sonra bin dokuz yüz otuz ikide üye olacağız. Geldik yirmi beşe. Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasındaki süreçte dünyadaki bilimsel ve kültürel gelişmeler içinde hangisi gösterilebilir demiş. E, D N A'nın kimyasal yapısının çözülmesi bin dokuz yüz elli üçtedir. E, bu yok. İngiltere'de ilk nükleer enerji santrali elli altıda, bu da yok. Sovyetler Birliği'nin ilk kıtalar arası balistik füze denemesi elli yedide, bu da yok. Amerika'nın NASA'yı kurması elli sekizde, bu da yok. E, ama E, E seçeneğinde yer alan C vitaminin keşfedilmesi ise bin dokuz yüz yirmi sekizde gerçekleşmiştir. E, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları arasıdır bu dönem. bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz otuz dokuz yılları arasına diyoruz iki savaş arası dönem. Geldik yirmi altıncı soruya. Bakalım ne sormuş. Türkiye'de ilk televizyon yayını hangi ünü-, üniversitede yapılmıştır e, diye sorulmuş. İlk bu yayın arkadaşlar İstanbul Teknik Üniversitesi'nde yapılmıştır. İlk interneti sorarsa da ilk internet ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yapılacaktır. Yapılmıştır daha doğrusu. bin dokuz yüz kırk dokuzda başlayıp geldik son soruya. bin dokuz yüz yetmiş üçe kadar süren Arap-İsrail savaşlarına hangisinin katıldığı söylenemez demiş bizlere. Mısır var, Ürdün var, Suriye var, Irak var, Lübnan var ama Cezayir bunların arasında yer almamıştır. Cevabımız o yüzden E şıkkı olacak. Evet değerli arkadaşlar, sizlerle birlikte, e, yine toplamda yirmi yedi soruluk denemeyi çözmüş olduk. E, İnşallah sizlere fayda sağlamıştır. Bir sonraki denemede görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. E, hepinize kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.